Biliyorsun değil mi?
Öf, ay anam. Ne oluyor?
Günaydın.
Rüyada mıyız lan? Dur lan, biz kırmızı balıkta mıyız? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvır. Dur lan. Suyun üstündeyiz. Bir teknedeyiz.
Lan ben tekneden düştüm.
Elimizde.
Tekneden düştüm.
Yusuf çek çek. Bu Yusuf acilen yemek ye, acilen yemek ye. Yusuf acilen yemek ye, yemek ye, acilen yemek. Evet arkadaşlar, sanırım bir ada bir dakika lan, biz en son ne yapmıştık Yusuf, hatırlıyor musun?
Bir tane tekneye gezisine gitmiştik.
Evet.
Yoksa bir dakika, tekne adaya mı çarptı?
Sanırım. Evet arkadaşlar, artık bir ada bulmamız lazım ve tam ada da önümüzde. Hep öyle arkadaşlar, şunu söyleyeyim ki yaptığım bir doku paketiyle oynayacağız. Yani kısaca şöyle diyeyim. Bazı blokların görünümünü ben çizdim. Örneğin bakın, çiğ koyun eti böyle görünüyor.
Ben bu şeye alışmam lazım, bu oyun paketine.
Evet arkadaşlar.
Ağaçlar falan da değişik arkadaşlar. Dua edin Şükrü'ye. Şükrü ben hayvanları kırayım. Domuz eti yemeyiz zaten.
Yesek de bir şey olmaz oğlum.
Nasıl olsa oyun.
Bu arada sende ne kadar yün var?
Bende mi?
Hı?
4.
O zaman Yusuf ben odun kırayım, sen de koyun öldür, tamam mı?
Heh. Şimdi bir.
Arkadaşlar
Şimdi bir tane kaldı.
biz videoyu durduralım. Sonra geri döneriz.
Durdurma
Arkadaşlar şu an aşırı şanslı olabiliriz. Çünkü biliyorsunuz oyunda pembe koyun bulma ihtimali çok düşük.
Ananı satayım.
Dur dur dur. Bu anı ölümsüzleştirmemiz lazım. Yusuf, bunu öldürmeyeceğiz.
Öl.
Bu bizim koyunumuz olacak.
Ha. Tamam. Biz çok şanslıyız evet.
Aşırı şanslıyız abi şu an. Sanırım pembe koyun bulmak çok zordu. Değil mi Yusuf?
Galiba ben çok bilmiyorum yani. Ben son bir tane daha.
Ben hiç pembe koyun görmedim hayatım.
Sende kaç tane yün var?
Bende hiç yün yok Yusuf.
Bir tane daha yün lazım.
Arkadaşlar neyse, biz videoyu durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anlık bir tane kırmızı boya da bulduk. Bu arada ben kendi yastığımı da boyayayım. Yatağımı.
Oğlum bir şey, Türk bayrağı rengi olsun, boyama.
Sonra bak neyse Yusuf.
Evet arkadaşlar. Bu arada şimdi Yusuf şöyle yapalım biz.
Ne?
Görev verelim.
Ben odun keseceğim.
Tamam sen odun kır, ben hayvan avlayayım.
Aa, dur lan şunu kes.
Arkadaşlar biz bunu yapınca biz videoyu açalım.
Aa, baltaları falan da değiştirmişsin.
Neyse durduralım. Evet arkadaşlar. Yusuf'la ikimiz 17 adet tavuk eti topladık.
Bende 25 tane şey var. Odun. Oo, odunları koydum.
Arkadaşlar karşınızda baltanın görünümü. Karşınızda bizim baltanın görünümü.
Aa! Şu ben bu arada evi yapmaya başlayayım mı?
Başla.
Nereye yapalım?
Bence gel beraber bir bulalım.
Bir deniz kenarına yapalım. Neredesin?
Ağaç ev de yapabiliriz.
Yok ya, ağaç değil ya. Ağaçlara zarar vermeyelim. Onlar gelir falan.
Ağacın üstüne yapacağız.
İşte biliyorum, yapmıyor. Deniz üstü ev yapalım mı? Hatta neyse ya, çok ev, çok odun masrafı.
Ağaç ev yapalım işte diyorum.
Oğlum Şükrü. Ağaç ev yapmayalım ya.
Lan Yusuf bir dakika beni izle. Ya da beni dinle. Şurada merdiven koyacağız.
Ya biliyorum biliyorum ya. Yapmıyor oğlum. Bütün odunları ben topladım orada. Yapmıyor.
Neyse. Aa bak burası iyi.
Nereye?
Yanıma gel.
Nereye? Nasıl olsa zaten küçük bir tane ev.
Bak burası güzel.
Oo, manzarası falan da iyi. Şu toprakları kıralım.
Eğer o evi yaparken ben de çalışma masasını koysana, ben şey yapacağım.
Evet. Şu ağacı kırar mısın?
Kürek yapacağım.
Şu ağacı kırar mısın?
Hem balta yapacağım hem kürek yapacağım işte. O nedenle şeyi ver. Evet arkadaşlar bu arada eşyaların görünümleri de böyle. Bu arada
Şimdi bu arada çok da şey yapmayacağım ben söyleyeyim.
kürekle şeyi değiştirilmedim bu arada arkadaşlar.
Neden?
Ama kamp ateşini değiştirdim örneğin.
Kamp ateşi nasıl? Kamp ateşi nasıl yapılıyordu ki Şükrü?
Onu kömür, bir tane kömür, 2, 3 çubuk, 3 tane de odun. Ama tahta değil, odun normal. Evet arkadaşlar alalım şöyle elimize. Cidden balta biraz garip yapmışım baltayı. Küreği zaten yapamadım. Maybe kapıyı da artık göreceksin Yusuf. Kapıyı da yapayım.
Evet arkadaşlar, karşınızda kapı.
Hani
Görünümü böyle, bir de şey bakalım.
bir koysana. Lan çok güzel olmuş. Bir dakika şöyle bir kır şey yapıyor. Altına şeyden koyuyor. Hı. Oğlum kapı nerede lan? Yok lan.
Ben koydum. Oğlum bir şey diyeyim mi? Cidden kapı çok güzel gözükmüş.
Evet lan. Gelince olur mu?
İyi, ben aşağıya kazmaya başlıyorum.
Tamam.
Bir dakika, benim kazma da yapmam lazım o zaman. Şöyle. Oğlum toprakları çok garip çizmişsin ya.
Ha?
Toprağı diyor. Oğlum taşı bir baksana.
Lütfen.
Taşa.
Gördüm gördüm.
Taş taşı. Normal.
Ya şunu sen şey yapsana. Taş da bari sen şey yap. Taş yeri.
Bir dakika arkadaşlar, taşı şuralara koyayım. 7 tane taş, 7 taş toplamışım.
Zaten yağmur yağmaya başladı.
Normalde daha çok şey değiştirecektim de değiştirmedim. Şöyle 40'a yakın taş topluyorum şu an.
Şu biraz odun kazsak.
40 adet taşımız oldu.
Evet.
Yatakları da koyalım içeri.
Şurada. Yerleri kaz bu arada şuraya.
Ne bileyim.
Ben yanlışlıkla
Yeri.
Vallahi Evet arkadaşlar. Şöyle yatağımızı bir güzel koydum. Bu arada arkadaşlar belki videoyu durdurdum mu durdurmadım onu bilmiyorum ama evet arkadaşlar şu an Yusuf'la akşam oldu.
Ben çarşafları seremiyorum valla sen.
Ben artık yatıyorum. Yusuf da yatınca artık.
Çok güzel bir şey yaptım dışarıya. Sabah kalkınca görürsün.
Ya Yusuf.
Tamam tamam hadi tamam gidiyoruz.
Tamam çıkma.
Bak şuraya ne yaptım?
Yusuf.
Baksana. Çok güzel olmuş mu? Bir dışarı çıksana.
Bir dakika.
Böyle otururuz. Yağmuru seyrederiz.
Bu arada ben içeri taş, ben şu sandığa taş eşyalarını koyuyorum.
Tamam ben alırım. Ben odun avına gideceğim. Kürek yaptın mı?
Yok, taş kürek yapmadım.
Tamam ben şimdi taş var mı başka?
Taş kazmayı ben yapıyorum. Bu arada taş kırma işini ben yapıyorum.
Ben şimdi şeye gideceğim. Taşa gidiyorum ben. Şimdi de ben yapıyorum ben.
Biraz da beraber yapak gel.
Tamam. Fırın yapalım. Kömür de bulabiliriz belki. Buraya maden ocağımız olsun, tamam mı?
Tamam gel. Evet arkadaşlar. Bayağı geliştik daha şimdiden.
Taşlara baksana. Çok garip. Şu yapar da garip olmaz mı be koçum?
Olmaz.
Aa, bunların içinden değişik bir şey de çıkıyordu galiba topraktan. Kazık taşı mı ne çıkıyordu?
Çakmak için kullanılır. Kırık taşın görünümü nasıl?
Güzel.
Ben bir teknik yaptım.
Ben daha yeni başladım. Hayrola.
Ben fırın yapıp geliyorum.
Tamam o zaman ben de. Aa, kömür buldum.
Sen kömürü bile değiştirdim oğlum ben.
Hepsini toplayalım da. Bir daha toplamak zorunda kalmayalım. Sandığa koyalım. Işık falan da yapalım.
Evet arkadaşlar. Yusuf sen kendi eşyalarını aldın mı?
Evet.
He tamam iyi.
Dur ben de bir stek yapayım da geleyim.
Şöyle.
Belki bir tane daha kömür madeni bulurum. Sen burayı çok saçmışsın lan. Tam bir stek oldu neredeyse. Çok az bir şey vardı. Şunları toplayayım da bir tane daha. Tamam, stek yaptım ben. Şuraya cam. Şimdi ben cama gidiyorum şu. Şimdi bir şey yapalım. Sen de ne yapıyorsun ben? Ya ne yapıyorsun şurada?
Sen de buraya koydum da fırını oraya koyacağım. Fırına da değiştirdik tabii ki oğlum. Fırını böyle oldu.
Güzel.
Bu arada pişirirken de görünümü farklı.
4 tane meşale yaptım.
Bak.
Tamam, güzel. Oğlum bana göstermeyeceğiz. Seyircilere göster.
Evet arkadaşlar şöyle görün.
Ben kum kazmaya gidiyorum şurada.
14 Yusuf çit yapalım.
He. Tamam, çit yap, hayvan besle.
Çit yapalım, şu bir bulduğumuz pembe koyunu da içeri koyalım. Bu arada Yusuf ona özel bir bölme yapmamız lazım.
Neden?
Hani özel bir koyunu.
Oğlum özelim özelim oluyormuş.
Özel ama onun dünyada görünme olasılığı düşüktü onun. Ben onu öldürmeden bir şekilde gidiyorum. Bu arada arkadaşlar elmasını falan da değiştirmiştim ben.
Sen de bütün her şeyi değiştirmişsin be kral.
Çoğunluk şeyi değiştirdik tabii.
Oğlum ben bir türlü doğru düzgün kum bulamadım ki. Kimin ağzına tüküreyim?
Oğlum kaç kum buldun?
16.
Yeter ya. Yeter de artar.
Harbiden zaten az bir şey var. Az bir şey var. Ev nerede?
Evet arkadaşlar. Maden de gördüğünüz gibi böyle.
Madeni büyük.
Yusuf, kömür versen de kömürlerle bir meşale yapsak ya madeni.
Ha. Dur ben sandığa koyuyorum. İstediğin kadar al.
Evet. Tavuklarımız pişmiş bu arada.
Ama hepsini alma. Tamam.
Yusuf tavuk ben topladım.
Dur şunları bir pişireyim. Oduna gidiyorum. Şuradan 2-3 odun kassam iyi.
Oğlum ben odunum var benim.
Kaç tane?
Ben 14 tane kırmıştım da 8'ini koydum. 48 adet koydum ben oraya. Pişiyor şu an.
48 mi?
Ben bir kısmını koydum, bir kısmını.
Ne kadar?
Tahtanın bir kısmını koyduk.
Okey, iyi.
Ben ikinci fırını da yapayım.
İnce cam yapak mı Şükrü?
Oğlum yap.
Ben takarım. Tamam o zaman bu kadar yeter Şükrü. Bence. Bir dakika. Bir şeye ne istiyorlar?
Tavuk nerede lan?
Alma sen bu arada hiçbir camı. Aldın mı?
Tavuk nerede lan?
Ben de.
Sen pişmiş tavuk.
Pişmemiş.
Pişmiş nerede?
Ben de. <laughs> Dur sandığa koyayım da.
He, ben de.
Üstüne bunu koyduğumda pişiririz. Galiba şimdi yapabilirim. Bitti. Çünkü biz bu arada iyi ki evi çok az bir şey camla yapmışız. Ne bakıyorsun oğlum? Bahçenin yardım etsin.
Neyse ben çitlerle hayvanları bahçe yapayım.
Ben Şükrü çık önümden ya. Yetti bile arttı bile Şükrü. Neyse şu odunları alalım da lazım olur.
En azından bazı yer bir daha böyle bir yerlere falan yaparsak onlara gerekli olur.
Bak.
Sandığımızı resmen doldu. Şükrü neredesin? Ha.
Bir dakika.
Bak şuraya yapalım. Ama şu çok çok tatlı olmadı mı böyle yapmak? Böyle oturup kuzen kuzen böyle şeyler. Benim şu ana kadar en çok hoşuma gitti kapı.
Çekil. Hayvanları koyacağız buraya. Özellikle de pembe koyunu, pembe koyun vurup vurup durma.
Lan ben şeye basacaktım. Şeyleri kıracak.
Arkadaşlar bu arada ben teknemi alıp balık avına gidiyorum.
Balık mı tutacağız?
Evet.
Dur lan. Olta yapak mı?
Gerek yok.
Olta nasıl yapılıyordu ki?
Oğlum onun için ağa ihtiyacımız var.
O zaman örümcek kasak.
Tamam, kasarsın akşam. Evet arkadaşlar bu arada biz önceden huzurlu moddaydık. Şimdi artık kolaya geçtik. Biraz daha gelişelim, normale geçeceğiz. Oğlum şu balığı bir türlü...
Şu hava kararmaya başladı. Ben sana burada yardımcı olayım. Aa, pırasa bak pırasa. Gidiyor. Ay pırasa gidiyor.
Yusuf, birazdan canavarlar gelmeye başlar.
Beni at Şükrü. Arkama atlayacağım. Arkama atlasana Şükrü.
Neredesin oğlum? Bir yer, her yere dönüp duruyorsun. Tamam. Hadi gidelim.
Şeyi burada dursun bu arada.
Yusuf.
Canavarlar gelmiş bu arada. Baksana değil. Yok gelmemiş ha.
Ha gelmemişler. İçeri gir, içeri gir. Yusuf içeri gir.
Dur evde sohbet muhabbet edelim yer oturup da, tamam mı?
Bir dakika Yusuf.
Gel.
Tüm pişmiş tavukları bir bölelim. Pişiyor hepsi neredeyse. Az 23'ü pişmiş.
Kaç tane?
Yusuf.
Hı, hepsini aldım ben şeye koyuyorum. 23 tane var.
O tavukları ben alayım, ben paylaştıracağım.
Tamam. Ya, sohbet muhabbet edelim. Uyumayalım, tamam mı? Gerçek hayatta olduğu gibi.
Evet. Arkadaşlar biz Yusuf ile yatılı kaldığı zaman hep böyle yaparız.
Yatılı demek bilmeyenler arkadaşlar onun evinde kalmak anlamında.
Onu da herkes biliyordur Yusuf.
Herhalde ya.
Canavarlar çıkar birazdan.
Ben silahımı falan alayım.
Yusuf bir dakika. Madene gidelim, bir demir falan bulursak eğer demir set yapalım. Ve demir set.
Aa, örümcek var, örümcek var.
Aa, örümcek burada da var.
Kes.
Bir dakika lan. Kılıcım yok.
Benim var. Ben aldım.
Kılıcımı elime almayı unuttum.
Aldım da şuraya.
Heh tamam. Aldım.
Oğlum ağaç çıkmadı lan.
Ağaç çıkmadı mı?
Evet.
Her örümcekte de çıkacak diye bir şey yok.
Evet, ileri çok şey. Çok şanslı.
Aa bak orada iskelet var. Oğlum bu ne biçim?
O örümcek şey çıktı. Al.
Ok çıktı.
Ok mu?
Ok da sen de ağaç çıktı mı?
Tamam, ok işe yarar. Ha, bir tane daha şey var iskelet orada. Ama dalamam.
Oğlum az önceki örümceğe binmişti.
Evet.
Bir dakika lan.
Şuraya kırıp sana bir şey söyleyeceğim. Creeper vurursa kaç eve, tamam mı?
Oğlum hayır, Creeper'ı hiçbir şekilde şeye sokma, eve doğru götürme. Evde patlarsa bittik biz.
Tamam, ben sana geliyorum yardıma.
Arkadaşlar şurada Yusuf pişmiş tavuğun bir kısmını yemek zorundayım.
Ye. O ne lan, Creeper patlamış burada.
Yoksa öleceğim.
Bende hiç yok. Elma var bende. Neyse elma yiyeyim.
Vereyim mi biraz?
Şeye bak, gözüne bakma.
Yusuf gözlerine bakma.
Neden?
Gözlerine bakma Enderman'in. Gözlerine hiçbir şekilde bakmadan koş. Sadece arkam beni takip et, koş. İçeri girelim.
Neden?
Girelim işte. Hadi hadi koş.
Eve ışınlanırsa.
Oğlum Enderman bizi şu an...
Ben biraz ben pişmiş şey alacağım. Ya bütün şeyleri almışsın ya.
Bir dakika Yusuf. Şimdi böldürelim.
Sen çok yedin ama.
İşte o nedenle sana biraz fazla böleceğim. Sana bir tane lan.
Kaç tane yedin? Tamam.
Sana 10, 17 tane, bana 16 tane düşüyor.
Tamam. Bir tane alacağım. Diğeri de envanterimde kalsın. Bir envanterimi düzenleyeyim ben ya.
Şöyle pişmiş koyun etini de şöyle koyalım.
Bende balık da var. Bir tane ip var.
Zombi kapımızda.
Kaç. Uyuyak mı?
Uyuyamayız oğlum, yanımızda canavar ya.
Ben 2 dakika öldüreceğim şunu.
Bir dakika Yusuf, beraber.
Etrafına baksana bir.
Anca beraber kanca beraber.
Ama
O neden bu kadar fazla vuruyorlar?
Ne bileyim. O olsun, o boş ver.
Bu olmaz.
Çünkü koşuyor. Koşuyor.
Ben onu öldü. Koş koş koş.
Şeyi de kapat, kapıyı kapat bu arada.
Uyu uyu uyu. Uyu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz bir bölümün sonuna gelelim. Bu serinin.
Bence de yarın çekelim.
Evet arkadaşlar, yeni videoya kadar görüşürüz. Bay bay. Kapat kapat kapat. Kapıyı kapat. Bay bay.